Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Beni çok çekmesene kanka.
Oğlum ben deliyim.
+1.
Öbür festivalde vardım alt sahne.
Çak kankam. Obvious.
Oh yes.
Çıkmalarına çok az vakit kaldı ve biz bira içeceğiz diye geç kaldık. Görüşürüz.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Manifest ya.
Beni çok çekmesene kanka.
Oğlum ben deliyim.
Çil yapacaktım, burnumu unuttum.
Ne olsun be. Çakmak iptal.
Burası ne? Malt sahne değil burası.
Değil.
+1.
Öbür festivalde vardım alt sahne.
Bira içmeye geldik. Neyse, bira içmeye geldik işte böyle. Çocuklara da dedik ki siz burada oynayın. <laughs> Burayı 18 yaş altına almıyorlar.
Çocukları park ettik.
O yüzden çocukları başka bir şeye park ettik gerçekten. Çak kankam. Obvious.
Oh yes. Neden köpeğe vermek lazım?
Hayır. Gel, buradaki gözüküyor. Obvious.
Oh yes.
Öyle. Bakın bakın, araya bakın.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor mu? Çekebildim mi?
Şimdi ne olur sokma. Allah kahretsin.
Çok büyük.
Fena PR bu arada.
Ve rengarenk bu arada.
Arı soksa. Kimse kahkahalarla gülmüyor. Kimse eğlenmiyor galiba.
En çok güzel eğlence. Tamam, 1, 2, 3. <laughs> Sude olsa burada bir kahkaha atardım.
Evet. <laughs> 47 dişi gözükene kadar.
Ama yok. Evet. İyi ki de şapkamı almamışım bu arada. Kafam alev alırdı.
Ne yapacaktın şapkayı gerçekten delirmişiz.
Asla takmazdım. Şov olsun diye de takamam yani.
Şey, yelpaze nerede?
Ama kendimi yelpaze.
Aa, yelpazeyi <laughs> fark ettim.
Kendimi çok beğendim. Şöyle bakın.
Şimdi yemek aldık ve Can Ozan çıktı. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Ama biz onu göremiyoruz. Hot dog aldık. Bayağı iyi bu arada.
Bu arada sigara her yerde içiliyormuş.
Evet, bayağı iyi gözüküyor. Şimdi size Can Ozan'ı göstereceğim.
Yavuz'un annesi numarası var ama arayamıyoruz.
Can Ozan'ın ailesini tanıyan bir arkadaşım var. Çok garip. Burada normal nakit ve kredi kartı geçmediği için şöyle kartlar verdiler. Bunlara para yükleyip öyle her şeyi öyle ödüyoruz.
Bu arada üçü de aynısından.
Şimdi saçımı ördürmeye geldim böyle bir yere. Bir şeyler taktıracağım saçıma.
Benim üçüncü festivalim.
Sen her şeye hakim bu arada. Şunu şurada yapabilirsin. Şunu şurada giderebilirsin falan. Çıkmalarına çok az vakit kaldı ve biz bira içeceğiz diye geç kaldık. Ve şu anda Çağınlar çok önde ve onlara yetişmeye çalışıyoruz. Bakalım Sena yollara aşarak <laughs> aşarak gitmeye çalışıyor. İnşallah buluruz onları.
Aşkına köle olurum. Tek sözüne kendimi avuturum. Ama yok inatla dönüyoruz en başına. Kalbimin tek sahibi. Sanma, kanma, sana ver asla. Ölmem bu sefer. Peşimdesin, yeah. Ne haldesin, şansın döner bir gün. Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar. Ölüm yok ya bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar. Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar. Ölüm yok ya bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar. Haklısın, boş ver, her zaman yaptığın gibi. Bana da boş ver, unut gitsin. Sevgiden korkmaya devam et. Terk edilmiş bir şehrin ortasındayım. Altım çamur, üstüm yağmur ama bak buradayım. Bazı şeyler kaybetmeden sevilmiyor. Bedenim burada fakat ruhum kabul etmiyor. Ah, kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Susmadım bir kez bile, umudum hayata. Kazanmalıyım, söz verdim eski kendime. Yalnız hissettiğimde hatırlatanlarım var. Bazen yetmiyor bu kaldırımlar yürümeme. Sınırları, kuralları yıktım kanatlarımla.
Beni tehdit para fareleriyle ilişkimi kestim.
Gibi,
Beni tehdit para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olurum sana zehir, olurum sana.
Beni tehdit para fareleriyle ilişkimi kestim. İnsan olmadan önce örümcektim. Bağladım bağladım birbirine yetsin. Beni tehdit biz olmasa eğer sizi görecektim. Kalpleri alışıp sana püskettin. Hapsettik düşmana vur keskin.
Israrla saklasan da gerçeği, her temasında mesafeli, mesafeli. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri.
Uykumda neler soğuttun yanım kabulleri. Bakarsan gözlerime, dikkat düşme ellerine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta, sandım hep bir kalacağız. Etmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Bakarsan gözlerime, dikkat düşme ellerine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta, sandım hep bir Ne yapayım pırlantayı parmağımda? Olur bir gün şöhret, ün, para. Aldatan aldatsın, salla. Hangi aşk yola gelir ki acı veren biri mutlu eder mi? Yolla, salla, güzeli yolla, isterse dönsün sonra salla. I don't want you to this any longer. I don't want you. Sensiz nasıl yaşanacaklar? Gözlerimde canlanınca yaptığın haksızlıklar. Güçlendim, her şey bambaşka olacak.
Neredesin Pango?
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin. Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım. Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım. Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sana kanarım bunlara, copycat on numara. Yüksek hızda gidiyoruz, gerek yok kumbara. Manifest ya, bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Manifest ya, bizim gibi, kendinden de çok emin. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Camera flash on manifest, yankılandı sesim.
Evet, konserin ortasında şarjım bitti. Biz o sırada çıktık, konseri bitirdik. Trafiğe girdik. Evet, storyler izleniyor hala. Öyle geldik eve. Pijamalar giyildi ama makyajlar duruyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Konserimiz bu kadardı. Ay, bazı yerlerde eğlenmeyi tercih ettiğim için video çekemedim. Ama zaten herhangi bir sosyal medya mecrasında görürsünüz. Görüşürüz.